Hanzade. Biz ummanı aşmak için çıktık yola. Lakin sen bizi derede boğdurmak niyetindesin Reyhan Ağa. Emin misin Reyhan Ağa? Sırrımızı bilen kimse yok değil mi? Hala. Bunu Celalilerden Kara Said'e yolla. Kalenderoğlu'yla bizi bir araya getirmesini istedim. Gel Gürbüz Ağa. Birkaç gününe payitahttan ayrılmam icap ediyor.
Sarayın haberi var mı?
Yok. Olmayacak da.
Su. Biraz su.
Celaliler. Ben...
Sana yeniden görüşeceğiz demiştim.
Dağ başında aklını kaçırmışsın Kara Said. Sen yakalamadın beni. Ben kendi ayağımla geldim.
Düşmanın iyisi kendi ayaklarıyla gelendir.
Beni efendinize götürün, Kalenderoğlu'na.
Emredersiniz Hanzadem.
Saraylar böyledir işte. İçindeki Adem'e değil, üstündeki kıyafete bakarlar. Şaşırdın mı Hanzade? Bizde kul yok, efendi yok. Bizde el etek öpmek yok. Ha, şayet sen huy edindiysen öpebilirsin.
Anadolu'da nice Celali reisi var. Binlerce asker toplanmış. Ancak dağınık vaziyetteler. Yer yer zaferler kazansalar da nihai bir zafere ulaşmaları mümkün değil. Tıpkı sizin gibi.
Tavsiyen nedir?
Bir olmak. Gelin bir olalım ve payitahta yürüyelim.
Ben hazırım. Hemen gidelim.
Tavil Ahmet, kardeşi Tavil Mehmet ve oğulları. Baldırı kısa, ağaçtan piri, Tanrı bilmez, kabre sığmaz, Muslu Çavuş, Laz Hüseyin ve diğerleri. Hepsine haber gönderdim. Birçoğu kabul etti. Diğerleri de istişare etmeye hazırlar.
Payitahta yürürsek bütün ordu padişahın etrafında toplanır.
Tabii etrafında toplanacak bir padişah bulabilirlerse.
Şehzade Mustafa var.
Siz onları bana bırakın. Eğer anlaşırsak ikisinin de icabına bakılacak.
Gelelim en mühim suale. Senin bu işten menfaatin nedir?
Tahta ben çıkacağım.